Yani Range Rover bugün kaç para? 10 milyon mu 15 milyon mu bilmiyorum ya ama hani 3 2 milyon 3 milyon zaten Renault aldığınız zaman bile araba artık olmuş 2 milyon en şey araba. Böyle bir para kazanılıyor mu? Yani milyonlar milyonlar lira para kazanabiliyor musunuz bu işten? Kim geliyor buralara? Nasıl bir para kazanılıyor buralardan?
Nez Hanım, sol alt tarafta mikrofon emojisi var. Oradan mikrofonu açacağız.
Heh, tamam, şimdi gördüm.
Teşekkürler.
Geliyor mu sesim?
Şu anda geliyor. Buyurunuz, sizdeyiz.
Şimdi şöyle, bu sektörde hem kozmetik sektöründe hem güzellik sektöründe gerçekten güzel paralar kazanılıyor. Ama sizin buna göre de bir gideriniz var. Yani ben 2 yıldır bu sektördeyim ama sürekli işime yatırım yaptığım için kendime herhangi bir şey <laughs> alamadım henüz. Bir tane arabam var ve bu sektöre girmeden önce de kendi birikimimle aldım. Sosyal medyadan kazandığım ve ailemin desteğiyle aldığım bir tane de evim var. Yani bu işteyken ben şu ana kadar yatırım yapamadım ama benim şimdi Dilan'la mukayese edilmem de yanlış olur. Çünkü benim o kadar şubem yok. Ben daha 2 yıl oldu açalı ve benim o kadar şubem yok. Şimdi 120 şubeden bahsediyoruz. Hepsinden bir aidat alınıyor. Hepsini bir isim bedeli karşılığında satılıyor ve onlar cihazlarına kadar da kendileri sattığı için şimdi 120 tane şubeden ciddi bir para kazanma durumları zaten söz konusu. Ama bu kazandıkları paranın ne kadar vergisi ödeniyor, nasıl gösteriliyor? Zaten onların içinde olmadığım için 3 yıldır onu bilemem.
Peki şunu diyeceğim. Bir dakika, bir saniye Sinem Hanım. Nez Hanım.
Alican,
Peki Neze,
Nez Hanım bir saniye.
Alican bir saniye, çok özür
arkadaşlar Neze bir şey sorabilir. Neze şunu sorabilir miyim? Nez, şu an ayda kaç bin ürün satıyorsun?
Ayda kaç bin? Yani benim ayda, bir dakika abla, hemen Trendyol'a gireyim.
Ben söyleyeyim, aşağı yukarı 3500-5000 arası ürün.
Bu yok yok abla, benim son 10 günlük satışım, son 30 günlük satışım 1 milyon 600 lira. Son 30 günde.
Hayır, parasal değil, ürün adedi olarak. Bakın Seher Hanım ve Feyza Hanım çok dikkatli bakın bu soruya.
Ürün
Adet olarak kaç tane adettir?
adet olarak nereden göreceğim? Bir saniye.
5000, 3000 ile 5000 arası satıyor musun?
Ya benim o kadar, evet.
Evet. Şimdi kaç tane şuben var?
14 tane.
Şimdi onun %10'u kadarsın. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Şimdi 3000 adet sen satıyorsan onlar da en fazla ayda 30.000 adet satmaları lazım.
Ama 1 milyon adet falan satıyorlar.
Bilemedin 50. Tamam. Olamaz böyle bir rakam. Mucize kremi satmıyorsunuz. Yani bu mucize kremi değil. Herkesin ihtiyacı olan kanser ilacı da değil.
Yok.
Yalan rakam beyan ediyorlar. Seher Hanım doğru şey söyledi orada. Yani 1 milyon adedi gösterebilmek için fake datalara Parası alınmış gibi datalara yolluyorlar, adreslere yolluyorlar. Oradan para aklıyorlar. Yani fake satışlarda onlar. Anladınız mı?
Bunun çok basit bir yöntemi var.
Mesela ona diyor.
Trendyol application üzerinden yaptıkları her şeyin sevk irsaliyeleri bile incelenebilir.
Evet. Toplam rakamı
Kuryenin kargo şirketinin
Yani ben şöyle söyleyeyim, benim zaten şirketlerim Dilanlarla olan münasebetimden dolayı incelemeye girdiğinde onlar avukatım dahilinde evrakları da paylaşacağım. Benim şirketime giren ürün adedinin stoğu da belli, satıldığı zaman çıkan faturadaki stok da belli. Hatta benim en çok dikkat ettiğim şeylerden biri bu. Ürünlerimi ürettirdiğim şirketimden kendi Nez Demir Güzellik Merkezime ürün çıkaracağım zaman bile faturalı çıkarıp bedeli neyse şirketten şirkete atan bir insanım ki neden stoklar...
Neyse Hanım, bir haftada mı 1 milyon 650 bin
aylık arkadaşlar.
Hayır, hayır. Son 30 gün.
Bu da demektir ki arkadaşlar, bu da demektir ki günlük 60 bin adet ürün satıyor demektir. 60 bin adet. Bakın çünkü neden? Cumartesi pazar kargo sistemleri işlemez, çalışanlar da yok. Yani bunu orantıladığınız zaman günde 55-60 bin adet ürünün satılmasına mümkün değil. Mümkün değil yani.
Ama o zaman bakın Seyhan Hanım, o zaman da şu veri çıkıyor. Mesela Dilan Polat'ın Trendyol'da bir ürünü var. Tüm en çok satanlarda ay bazında vermiyor bunu. 56 bin şişi olarak veriyor onu. O zaman da bir sıkıntı var.
Bravo. İşte 56 bin satıyor. 56 bin satarken 1 milyon adedi nasıl satıyor? Ben size söylüyorum. Bakın bunu inceleyin Feyza Hanım ve Seher Hanım.
Araya girebilir miyim?
Sizin işiniz bu.
Araya girebilir miyim?
Bir şey söylemek istiyorum.
Gidiyorlar.
Bunu da aydınlatmak için yine kendi teorilerime dayanarak söylüyorum. Şimdi Trendyol'da ya da farklı bir sitede bir ürün sattığınızda, örnek veriyorum, ürün başına kazandığınız ücret çok bellidir. Ya bir ürün başına 10 lira 20 lira kazanabiliyorsunuz. Çünkü artık insanlar fiyat performans ürünü almak istiyor. Çok pahalı ürünlere eli gitmiyor ülkemizdeki bazı ekonomik durumlardan dolayı da. Ürün başı 20 lira kazandığınızı düşünürseniz 5000 üründe 100 bin lira gibi bir para yapıyor. Bu 100 bin liranın zaten %20'si vergi. 3 aylık vergisi, yıllık vergisi de var bunun. Buradan hesap edebilirsiniz. Yani ürün adedi, satış adedi ne kadar fazla olursa kazanacağınız para da o kadar fazla oluyor. Ama ayda 4-5 bin lira, düzeltiyorum, 4-5 bin adet ürün sattığınızda kazanacağınız para 100 bin lira gibi bir rakam oluyor.
Nez, 1 milyon adet ürün satmanın imkanı var mı?
Seyhan abla, Dilan'ın storyleri son...
Ortalama laf istemiyoruz ama bak buradaki insanlar hepsi alanında çok uzman, önemli hukukçular, önemli ekonomist ve gazeteciler var burada. Hiçbiri ortalama kelimeler istemiyor.
Seyhan abla, ben şimdi Dilan'ın...
1 milyon, 1 milyon adet Christian Dior dahi Türkiye'de satar mı? Hiç uzatmayalım yani.
Şimdi ben sana bir istatistik söyleyeceğim.
İmkansız.
Şimdi Dilan'ın nereden baksan 60 kalem ürünü var abla. 60 kalem ürünü ve Trendyol'daki satışlarında şimdi rakip firmalara bakıyorsun kim ne kadar satmış. Ürünlerin altına girdiğinizde son 3 günde bu üründen 5000 adet satıldı, 10.000 adet satıldı diye Trendyol bunu çok şeffaf bir şekilde yayınlıyor zaten. 60 kalem ürünü var diyelim ki daha fazladır. Her üründen ayda 5000 adet satılsa ayda zaten 300.000 satışı var. Bu sadece Trendyol'da kendi sitesinden
Tamam. Ben diyorum ki en fazla fazla koy. Bakın her ürün 5000 satmaz arkadaşlar. Ben yani bir iş kanalının sahibi olarak söylüyorum bunu. Satmaz. Ben biliyorum çünkü ben ayda 1500 kişiyle röportaj yapan bir televizyonun sahibiyim. Şimdi ben şunu söylüyorum. İmkansız. Yani 100 bilemediniz 150 bin maksimum trenddeyken olur o iş. Yani senin söylediğin senin ama senin söylediğin bir şey söyleyeceğim.
ama bir sürü fenomenden reklamda alıyorlar ya.
Senin söylemiş olduğun tüm ürünler olsun olsun da göbek hatta hadi 300 binlik söyledin. 1 milyon diyebilir misin? Diyemezsin.
Diyemez.
Şimdi şöyle, Trendyol'da günde ortalama 1.1 milyon paket teslimatı yapılıyor. Bunun içinde sıralamaya girdiğiniz zaman en çok giyim, elektronik, ev mobilya, market gıda, anne çocuk, en son sırada kozmetik geliyor.
Bravo.
Hal böyleyken şimdi bu nasıl oluyor? Çünkü Trendyol yine araştırdığınız zaman benim satış cirolarımı yıllık bazda açıklıyorum diyor. Ama bu yıllık bazın içinde ayda 1 milyon kutu satıyorsa Trendyol sadece 2022 yılında toplam 30 milyon paketleme yapmış. 1 milyon 12 milyonunu tek kişinin satması hayatın olağan akışına aykırı. Ve yine Dilan Polat'ın sayfasına girip tüm ürünlerin satışını topladığınız zaman 754 bin kutu yapıyor.
Alnından öpüyorum. Anlatmak istediğim bu.
Bir de şöyle bir şey var.
Sahte, bakın arkadaşlar sahte,
Bir dakika sesi bir
Trendyol'da
sahte.
açıklasın bir Nezbi.
Ama
Efendim Nez Demir.
Hı hı. Ben mi? Şimdi Trendyol'da örnek veriyorum 5000 adet ürünün satıldı. Bu 5000 adet üründen kazandığın parayı yine cebine koyamıyorsun. 5000 adet satıldıysa gidiyorsun, aa bu ürün satıyor diyorsun. Kendi cebinden para koyup 10.000 adet sipariş ediyorsun bu sefer stoğuna. Yani hep üstüne katıyorsun. Hani çok kenara bir şey kalmıyor aslında. Çünkü niye? Markanı büyütüyorsun. 1000 adet üretiyorsun. Bu bakalım tutacak mı diyorsun. Ürün beğeniliyorsa aa bu ürün tuttu. Hemen 10.000 adet bu üründen sipariş edeyim diyorsun. 10.000 adetle 1000 adet satıştan 10.000 adet alabilir misin? Alamazsın. Gene cebinden para koyup ürün alıyorsun.
Peki Nez Hanım, şöyle bir soru var.
Bravo.
Dinliyor ki 5 sene öncesinde maddi durumu iyi değildi diyorsunuz. Ama Engin'e Range Rover almıştı. Gene yani maddi durumu iyi değil ama Range Rover aldı.
5 yaşında bir Range Rover'da o. 5 yaşında. Yani 5 yıllık bir Range Rover'da. Yeni sıfır değildi o ilk aldı.
Yani şu an Dilan'ın ürünlerini nereye ürettirdiğini de bilmiyorum. Hani işleri çok büyüttükleri için belki bir fabrikayla anlaşmış olabilirler tabii ki.
Şimdi ben bir ekonomi gazetecisi olarak konuyu anlamaya çalışıyorum da siz niye ortaklıktan ayrıldınız?
Buyurun Seher Hanım.
Bir de o ortaklık esnasında yani ayrılmaya iten, gördüğünüz, rahatsız eden bir durum mu vardı?
Tabii bunu o zamanlar söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. Şimdi ben kendi adıma bir marka çıkarmak istedim. Kaş kirpik serumu ve saç keratin sütüyle. Sonra çok fazla bu işlerden anlamadığım için hani işte Trendyol'a nasıl yüklenir, site nasıl olur, şey nasıl olur. O zaman da Dilan'la yakın arkadaştık. Gel dedim beraber yapalım, beraber kazanalım. O da kabul etti zaten. O zaman zaten Engin'in kontrolündeydi her şey. Daha sonra Dilan kendi güzellik merkezine daha fazla öncelik verip işte reklam girmesi gereken saatte reklama girmediği için ben daha fazla kendi markamıza ağırlık verip daha fazla böyle tanıtım amaçları güttüğüm için bir yerden sonra aramızda bir problem başladı. Hani ben daha fazla tanıtım yapıyorum, daha fazla giriyorum. Hani siz bu işe gereken önemi vermiyorsunuz. Hatta şu anda bile bu olaylar olmadığında, ciddi satışlar olduğunda bunu kendi yüzüne de söyledim. Ya dedim keşke zamanında bizim ortak markamız varken de bu şekilde üstüne düşseydiniz. Çünkü kendi markaları olunca daha bir üstüne düştüler ama birlikte ortakken düşülmedi. Ve biz bu yüzden zaten çıkmaza sürüklendik. Hani sen girmiyorsun, ben daha fazla giriyorum. Hayır ben giriyorum, sen daha az giriyorsun. Ne oldu? İki ortak birbirine girdi. O sırada da ben kendi güzellik merkezimi açmak istediğim için böyle her yerden bir şey geldi ve tatsızlıklar başladı ve o şekilde yollarımız ayrılmış oldu.
Teşekkür ederiz.
Anladım. Bu kokain videosunu sizinle nasıl bir kavgaya tutuştular da öyle bir cevap geldi. Ben o kokain videosunun hala içinden çıkamadım. Yani o mind map'i hala beynim algılamıyor. Yani nasıl bir kavga oldu da?
Onda da şöyle oldu. Canlı yayında biz kavgaya tutuşunca o bir takım şeyler söyledi. Ben bir takım şeyler söyledim. Tabii ben canlı yayındayken onun bir şeyler söylediğini görmüyorum. Aşağıya takipçiler yazıyor. Ne Sıla senin için şunu dedi, bunu dedi. Ben de öyle deyince o zaman ona karşılık o kokainci kardeşine baksın gibi bir şey söyledim. Kokain de değil bu arada, esrar demiştim. Esrarcı kardeşine baksın. Çünkü ben hani görmedim onu içtiğini. Ama esrar içtiğini görmüştüm. O dedim esrar içen kardeşine baksın demiştim. O da oradan işte sen de şuna bak, buna bak, şuna bak derken birbirimize girdik ve ona istinaden oh içiyorum, oh şey yapıyorum gibi bir video çekti. Ama o zaman da çekildiğinde böyle hani gene gündem olmuştu ama böyle bir inceleme falan olmamıştı.
Nez Hanım, siz onun esrar çektiğini gördünüz mü fiziken Türkiye'de?
Yani fiziken görmedim ama içtiğini kendisi söylüyordu.
Ama biraz önce içtiğini gördüm dedin.
Evet, aynen.
Türkiye'de içmedi. Sadece Bali'de bir kere yanımda içti. Bali'de.
Feyza Hanım'ın bir sorusu var. Onu alalım.
Peki.
Feyza Hanım sizdeyiz.
Şimdi benim
Ama şu an kullanıyor mu, kullanmıyor mu hiçbir bilgim yok.
Şu an erkek kardeşinin yazışması bile bende var.
Çünkü görüşmüyorum.
Bir kız benim canlı yayınıma bağlanarak hep beraber madde, yani o kokain maddesini içtiklerini kız canlı yayınımda beyan etti.
Yani ben alkol kullanmam.
Bali'ye ne zaman gitmiştiniz? Yani bu küslükten önce mi?
Çok oldu yani 4-5 sene önce.
Anladım. Sadece meraktan sordum. Yanlış anlamayınız lütfen.
Ben yapıyorsa da arkasında durması lazım. Örnek veriyorum. Ama 2 yıl önceki bir videodan dolayı tekrar gün yüzüne çıktığı zaman inanın ona bile üzülürüm.
Ben yayınladığım için, bütün sayfalarımda yayınladığım için ve Emniyet Müdürlüğü'nü etiketlediğim için konuyla ilgili narkotik şubeyi vesaire alındı.
Evet. Ama Dilan'ın öyle bir şeyi yok. Dilan asla kullanmaz.
Yok. Dilan'ın yok ama erkek kardeşinin, Dilan'ın erkek arkadaşlar Dilan'ın erkek kardeşinin Sıla'nın sevgilisi olan şahıs zaten tamamen bir
Ne, ne?
Seyhan abla, bu Sıla'nın sevgilisi kim?
Ben arkadaşlığımız süresince söylüyorum. Ne Engin'in ne Dilan'ın herhangi bir madde kullandığını görmedim. İkisi için bunu söyleyebilirim.
Sıla'nın şu andaki birlikte olmuş olduğu Çörük zannediyorum soyadı.
Onu tanımıyorum.
Sezgin Çörük olması lazım. Sosyetik bir tiptir çocuk. Entelektüel de bir tip ama maalesef çok madde bağımlısı.